Değerli izleyiciler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan koronavirüs aşısı ve grip aşısı ile ilgili önemli açıklamalar geldi. Bakan Koca, aşı ile ilgili Aralık ayında olma ihtimali zayıf görünüyor diye de ekledi. Türkiye'nin geçen yıl yaptığı grip aşısı tedariği 1 milyon 300 bin ama yapılan 1 milyon 100 bin aşı. Grip aşısında artırabileceğimiz rakam sınırlı. Bu süreçte 2,3 milyona çıkardık. 600 bin kişiye grip aşısı yaptık. Aşı ile ilgili Aralık ayında olma ihtimali zayıf görünüyor. Ruhsatın Aralık'ta olmama ihtimali yüksek oldu. Olursa Türkiye'ye verebileceği rakam 1 milyon. Yıl içinde de 25 milyona olabilirliği şeklinde görüşmelerimiz var. Yerli aşımızın devreye girmesi Nisan ayı şeklinde olur. Çin aşısı için de Aralık ayında 10 milyon aşı alabileceğiz. Ocak ayında da böyle olacak. Bu sayı iki katına çıkabilir. 1-2 gün içinde sözleşmeler imzalanacak dedi. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. En yeni gelişmelerden en doğru şekilde haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.